Sultanım,
Hayrola Hacı?
Prens İzakyos, sizin zehirlenip başta olmayışınızı fırsat bilerek anlaşmayı bozmuş. Mescit inşaatını durdurup askerlerimizi Kuvel'den kovmuş.
İzakyos denen o zındık. Nereden bulur bu cüreti?
Haddi zatında bir haber daha geldi sultanım. Kalabalık bir Bizans ordusu Karadeniz'de limana inmiş. Hopa'yı, Şavşat'ı istila edip oradaki Müslümanları katletmişler.
Sen ne dersin Hacı? Belli ki Kuvel'e takviye gelecek. Anadolu'daki Türkmenler, Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekliler. Hepsi de Atam Alparslan'ın komutanlarıydı. Atam onlara Anadolu'yu yurt yapsınlar diye ferman verdi. Nasıl muhafaza edemezler oraları?
Onlar da nicedir kendi iç meseleleriyle uğraşırlar sultanım. Bu sebep ile Trabzon valisi Theodoros Gabras ile sulh içinde kalmayı yeğlerler.
Haçlı tertibi olacağını haber etmedik mi? Nasıl böyle ciddiyetsiz davranırlar? Cenk kılıcı kuşanmanın vaktiyken sulhün sırası mıdır? Demek Kuvel daha da güçlenir. Anlaşılan o ki bu işi kökünden halletmenin vakti gelmiştir. Ordu, pusat, mancınık mevcudunu huzuruma getirin. Hayyam ile Fizari de gelsin. Kuvel, Konstantiniye'den uzanan yılanın dibimizdeki başı. Gayrı o başı kesip Konstantiniye'ye yürüyeceğiz. Kuvel'i doğrudan Konstantiniye'ye bağlayan Karadeniz hattına da hakim oldular. Kuvel asker yerler. Çıkacağımız koca sefer, Anadolu beyliklerinin iştirakıyla Büyük Batı fütühatının ilk yeni adımı olacak. Elimizdeki mancınıklar Kuvel surları için kafi değil. Daha büyük kayaları daha yükseğe fırlatan mancınıklar yapılmalı.
Bu mancınık Sultan Tuğrul'un daha evvel kale muhasaralarında kullandığı mancınık. on beş çarklı, dört yüz kişi çeker halatı, en az iki yüz okka taş fırlatır. Biz bu mancınığın daha da büyüğünü yapacağız.
Sultanım, böylesi devasa mancınıklar için çok sağlam malzemeler lazımdır. Çarkları ve aksamları için hususi çelikler getirtmek gerektir. Ayrıca büyük yaylar da lazımdır. Lakin bir yayın kullanılabilmesi için en az bir yıl bekletmek gerekir. Mancınık yaylarını şu an yapmamızın imkanı yoktur.
Yok mudur ordu ambarlarında gereken nitelikte malzeme?
Daha evvel getirttiğimiz çeliklerin patlama sonucu yok olması elimizi zorlaştırdı. Lazım olan nitelikteki çelikleri Yemen, Şam ve Herat'tan getirtebiliriz. Ancak epey vakit alır. Büyük mancınık yaylarının yapılabilmesi için gerekli olan bazı malzemeleri de Bulgar diyarından ısmarlamak gerektir.
O kadar bekleyecek vakit yok. Gereken çelik ile yayları bir an evvel temin edip mancınıkların yapımına başlayın. Bu meseleyle sen alakadar olasın Tapar. Her nereden nasıl bulunur ise tez o malzemeler getirtirsin.
Emredersin sultanım.
Sen de sefer vaktini doğru tayin etmek için rasathanede gözlemlerine başlayasın Hayyam.
Netice alınca size münasip sefer gününü arz edeceğiz.
Şimdilik çıkabilirsiniz. Anadolu'daki Türkmenlere, Danişmentlilere, Saltuklulara ve Mengüceklilere haber uçurasın Hace. Kendi iç meseleleriyle uğraşmayı bıraksınlar. Küffar bir olmuş. Haçlılar ve Bizans'a karşı birliği temin etmek için hepsini huzurumda isterim. Karşımızdaki tehlikeyi onlara bizzat anlatmaz isek farkında olmayacaklar. Çaka Bey'e gemi inşası için destek göndermiştik. Vaziyet nedir?
Sultanım, İzmir Fatihi Çaka Bey topraklarımızı İzmir'den Gelibolu'ya kadar genişletmiş idir. Verdiğimiz destek ile gaza gemilerinin inşasına devam eder.
Güzel.
Haber salın ona. Midilli, Rodos, Sakız Adası'nın fethi hazırlıklarına başlasın. O adaları Bizans'ın elinden alsın. Biz de gereken desteği vereceğiz. Adalar denizindeki bütün adalar Türk hakimiyetine geçecek. Akdeniz ile Adalar Denizi bizim kılıçlarımız ile kapanacak. Frenk diyarından Bizans'a, oradan hiçbir yardım ulaşamayacak. Yağız yerde de, mavi deryada da cümle küffara kabus olmaya geliriz.
Ferman sizindir sultanım.